Arkadaşlar. Bugün günlerden çarşamba ve daha sabah. Gökyüzünde uçak gidiyordu. Dikkatimizi çekti. Çizdiği şekiller. Böyle küçük şekillerde daire çiziyor. Neden bilmiyoruz. Hala da çiziyor. Birinci sınıfların E yapışı gibi aynı. İlginç. İlk defa gördüm böyle. Bakın ve gerisi de var daha ileride. İlginç. Ve şu an hala çizmeye devam ediyor. Zeyna.
Sus kızım gel.
Aha şunları da çekiyor.
Zeyna al kızım.
<coughs> Kızım.
Herkes merak ediyor.
Zeyna merak ediyor ne çekiyorum diye. Yapma yavrum. Şşt.
Hı, oradan dışarıya bak.
Bak yine çizecek.
Evet.
Seni gösteriyor karı resim çekiyor diye.
Günaydın Melek. Ne haber? Şu an gökyüzünü çekiyorum. İlginç bir şey buldum. Biz deyiz valla, kahvaltı yapacağız. Bak yine çiziyor.
Gözlüklü hava.
<laughs> Yengen iyi şu an karşımda. <laughs> Gökyüzüne bakıyor hayretle. E çiziyor resmen uçak. Niye böyle yapıyorsa anlamadım. Değişik değil mi?
Çize çize gidiyor.
Aynen. Buradan gözüküyor mu? Gözükmüyor. Bak yine çizdi ufak bir tane.
Fırat Alkan kimdir?
Çize çize mi gidiyor acaba?
Fırat Alkan diye biri geldi.
Bilmiyorum.
Merhaba dedim.
Sağ olun, günaydın Fırat Alkan. Hava çok güzel bugün.
Ne benim.
Parkımız muhteşem.
Ablam geldi. İçeri.
Çınar'ın günlüğü, günaydın.
Abdurrahman Kaya geldi. Hangi il burası diyor. Ankara Sincan.
Abdurrahman Kaya günaydın. Burası Ankara. Şu an Sincan'dayız. Sincan'ın üstünde. Değişik.
Bir daha geleceğim. Devam çektim. Merhaba kardeşler.
Günaydın. Merhabalar. Değişik. Hala çiziyor. Niye öyle çiziyor anlamadım. Çize çize gidiyor. Her seferinde farklı bir E çiziyor sanki. Şu an yine çiziyor. Evet, manzaramız güzel.
Durun. Oh. Sen öptükçe ağzıma da geliyor kızım.
Allah'ım başarılar. Ya tabii kapat ya.
Değişik arkadaşlar.
Seni değişik çiziyor bak.
Yok, aynı yönde çiziyor. Hep aynı şekli çiziyor. İlk defa gördüm böyle bir olayı. İlginç. Sizce ne olabilir arkadaşlar bunlar? Çok yüksekte ama.
Bakın yine çizdi. İnce çiziyor ve sonra duman büyüyor. Tutsana şöyle. Açıya gitsin telefonunu.
Nasıl çizecek?
Neyi çizecek?
Orayı.
Görsün diye şey yaptım.
Torbatı koydun mu? Torbatı
Unuttum.
Ha olsun araba.
Yani koymasın şimdi.
Tamam tut. Evet. <laughs>
Şimdi getireyim sana torbatı.
Yavrum.
Zeyna.
Hayvanın gözü kanlanıyor gibi aynı. Yavrum.
Zeynep'imizin gözü hasta arkadaşlar.
Pazarında da hayvanın ne yaptı?
İlaç kullanıyoruz şu an. Veterinere götürdük. Eskiye nazaran daha iyi. Antibiyotik damla sıkıyoruz. Benim güzel kızım. Hasta mı oldun?
Kayboluyor mu? Evet.
Yok, çiziyor sürekli. Niye sürekli çiziyor anlamadım benim. Her seferinde daha yükseğe çıkıyor herhalde. Zeynep yapma yavrum. Altın düğmesi var ya, onu tutacağım. Yan.
Dur şöyle. Ha, şöyle bu şekilde.
Biliyor musun? Nereye koyuyorsun? Dur.
Hı.